Benikazan nokta com'dan herkese merhaba. Van'da bulunan Roka marketlerden yaptığınız her altmış beş liralık alışveriş karşılığında bir çekiliş hakkı kazandığınız kampanyaya katılım yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde sona ermişti. Kampanyanın çekilişi bugün yirmi beş Şubat iki bin yirmi bir tarihinde saat on üçte yapıldı ve kazanan isimler belirlendi. Bu isimler çekiliş esnasında yapılan canlı yayından duyduğumuz isimlerdir. Bu sebeple harf ya da hece hataları olabilir. Resmi sonuçlar bir Mart tarihinde açıklanacaktır. bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak resmi sonuçları öğrenebilirsiniz. Şimdi kazanan isimlere geçelim. iki bin yirmi model Fiat Egea araba kazanan kişi Mehmet Sait Marsak. Bosch buzdolabı kazanan sekiz kişi: Ömer Sivri, Emre Aydoğan, İdris Akbaş, Duygu Bozkurt, Hamza Yılmaz, Hüsnü Sarıbulak, Emre Arslan, İlhami Aypak. Bosch çamaşır makinesi kazanan sekiz kişi: Bilal Tekin, Gündoğdu Öztek, Ruşen Şen, Abdülbaki Dündar, Emrah Durmaz, Nurettin Tuna, Yavuz Özdemir, Ertan Yavan. Bosch bulaşık makinesi kazanan sekiz kişi: Ali Hasan, Yusuf Erdil, Ali Rıza Dervişoğlu, Ferdi Tekir, Reşit Buldan, Metin Karatay, Öznur Saymaz ve Tamer Yarız. Bosch fırın kazanan sekiz kişi: Gülcan Arslan, Abdullah Savaş, Şakir Özgül, Kayhan Taşkın, Berat Sevil, Can Taşar, Orhan Kervan, Hamide Sarı. Philips televizyon kazanan sekiz kişi: Reşit Göl, Zahit Mat, Müşerref Soycan, Servet Erol, Esma Ayna, Şeyma Aragül, Reşat Arslan. Bosch elektrikli süpürge kazanan sekiz kişi: Zeynep Ferhat, Nuray Taşduman, Sevil Aydın, Hasan Murat Kiraz, Bahattin Özünver, Çiçek Bayer, Aygül Ağıl ve Fazlı Çarıklı. yüz lira değerinde hediye alışveriş çeki kazanan elli kişi ve araba, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın, televizyon ve elektrikli süpürgenin yedek tarihlerini bir Mart iki bin yirmi bir tarihinde bu videonun altındaki linkten öğrenebilirsiniz. Kazanan kişilerin on beş Mart iki bin yirmi bir tarihine kadar çekilişi organize eden firmaya başvuru yapmaları gerekmektedir. Aksi halde hediyelerini teslim alamazlar. Daha fazla çekiliş ve çekiliş sonuçları için benikazan nokta com'u takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.